Ay. Oh. Manoli. Manoli, güzel kızım. Neredeymiş benim kızım? Manoli. Kızım neredesin? He? Nereye saklandın bakayım? Manolim. Manoli? Manoli? Ah, buldum seni. Kızım sen seslenince niye cevap vermiyorsun? Korkuttun beni. Aklıma bin türlü şey getirdin. Karşıda oturan o çocuk havalı tüfeğiyle yine sağa sola ateş ediyor. İşte, bak işte orada. Gördün mü Manoli? Solda, ağacın arkasında. Hey! Sen tüfekli çocuk! Ateş etmeyi bırak yoksa şimdi polis çağıracağım. Saklanmasana, görüyorum seni. Bana bak, kedilerden birini vurursan seni elimden kimse kurtaramaz. Duyuyor musun beni? Bak korktu gidiyor Manoli. Sen de sakın kaçayım deme minnoş. Gözünü kırpmadan vurur seni. Daha önce bu sokakta böyle rezalet yaşanmadı sanma. Hey, kime diyorum? Dinlesene beni. Gel bakayım buraya. Oy. Manoli, şimdilik dışarı çıkarken kapıyı kilitleyeceğim. Seni yalnız bırakmak beni de üzüyor ama açlıktan ölmek istemiyorsak birimizin dışarı çıkıp eve yemek getirmesi lazım. Dur, dur kızım, yavaş ol. Tamam, yapma. Kıymanın kokusunu aldın değil mi? Dur! Masaya atlama, sana 1000 defa söyledim. Masaya çıkmanı istemiyorum. İn bakayım yere. Çabuk. Dur diyorum, dur, tamam. Tamam, tamam, açıyorum işte. Gören de 3 gündür bir şey yemedin sanır. Aç gözlü arsız kedi. Daha saat 10.30.
Tamam tamam, sessiz ol tamam. Bir tadımlık veriyorum. Bana bak, seni 2 saatte bir besleyecek değilim, sağlığına zararlı. Kıyma bu. Yavaş ol dedim. Al al tamam. Küçük bir parça daha veriyorum. Bu son. Öğle yemeği yiyene kadar başka vermeyeceğim. Yemeğini de birde yiyeceksin Manoli, tamam mı? Bak bizim kasap sana ne yolladı. 2 parça ciğer. Seni ne diyen? Ha? Aa, beğenmedin mi? Ne yapsaydım? Geri mi çevirseydim ha? Manoli çok aristokrat bir kedidir. Ciğer ona sert geliyor mu deseydim? <laughs> Merak etme, ben iyice yumuşayana kadar pişiririm. Küçücük parçalara bölerim, çiğnemen kolay olur. Ay, yaşlandın Manoli. Yemeğini bile çiğneyemiyorsun artık. İkimiz de yaşlandık. Manoli, sen insan olsaydın kaç yaşlarında olurdun? Kedilerin 10-15 yıl yaşadığını düşünürsek, sen de 30'larındasın demek. Manos'un öldüğü yaşta. Dur, dur kızım, bu et sana değil. Sen niye yalanıyorsun? Doymadın mı hala? Bunu da izin ver kendime pişireyim. Dur kızım dur, dikkat et, elbise var orada. Çekil oradan. Ay, şuraya asayım da kirlenmesin. Manoli, İstersen öğle yemeğinde benimkinden azıcık vereyim sana ha? Kıymayı da akşam yemeğinde yersin. Bu bana çok zaten. Ama sen de ara sıra farklı bir şey denemelisin. Hep kıyma yemekten bıkmıyor musun? Sebze yemelisin. İşte hep bunları yediğin için bu kadar şişkosun. Obezsin. Bacakların seni taşıyamıyor artık. Üstüne üstlük bütün gün eve kapanıyorsun. Hareketsizlik de hiç iyi değil senin için. Manoli, bir gün markete seni de götüreyim, ha? Dışarı çıkıp hareket etmiş olursun. Bir değişiklik olur. Ama nasıl taşıyacağım seni? Köpek olsan kolay. Boynuna tasma takar götürürdüm. Ama tasmalı kedi olur mu? Olmaz. Kucağıma alsam? Hey, yo, tehlikeli olur. Ya biri kazara çarpsa? Sen kalabalığa da alışık değilsin. Ya yola atlarsan nasıl zapt ederim seni? Yok yok, öyle olmaz. Aa, bak aklıma ne geldi. Seni Manos'un bebek arabasıyla götüreyim. Ha? Hala duruyor. Kimseye vermedim. Belki bir çocuğum daha olur diye saklamıştım. Kocam ölünce de kimselere veremedim. Biz aldığımızda pahalıydı bebek arabası.
Ay, ay. Birden çok çocuk istiyorduk ama işler planladığımız gibi gitmedi. Sen bu konulardan anlamazsın. Manos bile tutturmuştu bir kardeş istiyorum diye. Ama kocasız nasıl çocuk yaparım? Annem de yeniden evlenmem için ısrar edip duruyordu. Sanki kolaymış gibi. Ama ben şanslıydım Manoli. Çocuğum olmasına rağmen benimle evlenmek isteyen çoktu. Yine de ya Manos'umu kendi çocukları gibi sevmezlerse diye korktum. Bunlar zor işler. Ne bileyim, o zaman öyle karar verdim işte. Aa, bak bu yine geldi. Bak bak işte orada. Hey kerata! Yine mi ava çıktın? O silahı bırak. Yoksa annenle babana söylerim seni. Hey! Oğlunuzu zapt edin. Durmadan kedileri ateş ediyor. Bizi de vuracak. Gitti. Manoli, biliyor musun? O adamlar da bu çocuk gibi ağaçların arkasına saklanmışlardı. Ellerinde silahlarla. Bana elimizde kanıt yok diyemezler. Kanıtmış. Nasıl kanıt olur ki bunun? Kanıt olsun diye polisin gözü önünde mi vurulacaktı? İçlerinden biri işte şurada doğrultmuştu bana silahını. Gelişini görmüştüm. Bağırmaya çalıştım ama biri dipçikle vurdu kafama. Kendimden geçerken silah seslerini duydum. Ayıldığımda oğlum yerde yatıyordu. Ölmüştü. Adamlar da gitmişlerdi. Ama silah seslerini duydum ben. Hem de gayet net. Gel. Gel Manoli gel. Tamam. Sakin ol artık bak. Bak gitti o çocuk. Hadi gel biraz süt iç. Sakinleşmene yardımcı olur. Öğle yemeğinde avluya çıkarız beraber. Karşılıklı güneşleniriz ha? Manoli, bir gün seni gezdireceğim, söz. Burada kapalı kalman hiç iyi değil biliyorum. Hem benim hoşuma mı gidiyor çıkmak sanıyorsun? Dünya eskisi gibi değil. Çok değişti Manoli. Aslında düşündüm de hiç fena fikir değil. Seni bebek arabasına koyarım. Hem yanına alışveriş torbalarını da koyarız. Yarın bir bakar temizlerim arabayı. Tekerlekleri belki yağlamak gerekebilir. Öyle uzun zaman oldu ki. Manos doğduğunda almıştık.
<laughs> Bizi görenler ne şaşıracak Manoli. Bebek arabasıyla kedisini gezdiren yaşlı kadın. Ne gülerler artık. Herkes ağzı açık baka kalacak. Keçileri kaçırdığımı düşünecekler. <laughs> Kimin umurunda? Eğleniriz Manoli, öyle yaparız. Sen yeter ki atlayıp kaçayım deme. Ben bir tek ondan korkuyorum. Herkes her zaman bir şey der zaten. Zaten yaptığım her şeyi delice buluyorlar. Bunların hepsi aptal Manoliciğim. Tamam, kabul ediyorum. Beni de kendilerine benzetip delirttiler. Ama sağırlıklarını da bulaşıcı sandılar galiba. Sanki duymuyormuşum gibi hakkımda atıp tutuyorlar. Dün okulun yanından geçerken şu karşıda oturan kadın, "Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Sizi pek göremiyoruz" falan dediler. Boş laflar işte. Ama daha ayrılalı bir adım olmadan başladılar hakkımda konuşmaya. Zavallı kadıncağız, oğlu öldükten sonra bir türlü kendine gelemedi, kafayı üşüttü dedi. Ötekisi de, bunlar hep o savaştan sonra oldu. Savaşın acıklı sonuçlarından biri dedi. Dönüp dese miydim? Asıl sizin yarım aklınızı almış savaş. Bir halttan anlamıyorsunuz. Daha kaç kere söyleyeceğim. Benim oğlum savaşta öldürülmedi. O hiç savaşa gitmedi. Nefret ederdi savaştan. Manoli, sen o zamanlar yeni doğmuştun. Bütün bunları bilmezsin. Ama ben çok iyi hatırlıyorum. Hem de hepsini hiç unutmayacağım. Aklın almıyor böyle bir acıyı. Dayanamaz oluyorsun. Ve gözlerini kapatıp hepsini unutmaya çalışıyorsun. Unutun bayan, unutun. Savaşı unutun. Olanların üstünden çok zaman geçti. Unutun. Benim şahit olduklarım kanıt değil mi? Savaş onları silip süpürdü mü? Nasıl unuturum? Bu insanlar seni çıldırtıp aklını elinden almaya çalışıyor. Hı? Sen de kızmıyor musun onlara? Cevap versene Manoli. Senden başka dertleşebileceğim biri mi var? Niye cevap vermiyorsun? Kime anlatacağım ben bunları? Susmayacağım işte. Yoksa onu bir kere de ben öldürmüş olurum. Keşke sen de konuşsan Manoli. Hep ben konuşmak zorunda kalıyorum.
Ama zaten ne söyleyebilirsin ki? Sen o günleri yaşamadın. Ay, siz kedilerin hiç derdi yok. Bir tek çiftleşme derdiniz var herhalde. <laughs> Sen gençken bütün gece dönmezdin. Sabah geldiğinde de her tarafın yara bere içinde olurdu. Dişi kedilerin aşk hayatı biz kadınlarınkinden daha zor, değil mi Manoli? Çok zor razı oluyorsunuz siz. Gerçi ben de pek kolay evet dememiştim kocama. Beni tavlamak için şarkılar yazardı. Evlen benimle, benden daha iyi bir adam bulamazsın. <laughs> Evet diyene kadar adama kök söktürmüştüm. Ama biliyor musun? Onu çok sevdim ben. Oğlum ilk aşık olduğunda 17 yaşındaydı. Saçını istediği biçime sokabilmek için aynaların önünde uğraşırdı saatlerce. Sen nasıl tüylerini yalıyorsun, onun da tarak elinden düşmezdi. Ya ne diyordum? Ha işte o kız yüzünden üniversiteye devam etmeyince artık bu kadar da fazla dedim. Karşı çıktım. Burada kalıp çalışacağım dedi. Hem sana da yardım ederim. Bir sürü bahane işte. Asıl mesele o kızdı. Onu bırakıp gidemedi. Ben oğluma hiç yük olmak istememiştim ki. Hiç artık yoruldum, kal da bana bak demedim. O benim hayatımdı. Çalışıp oğlumu büyütmek, okumasına yardımcı olmak. Benim dünyam buydu. Okuldan mezun olduğunda artık o çalışacaktı, ben emekli olacaktım. Onu hayranlıkla izleyip gurur duyacaktım. 20 yaşında evlenmek, aklın alıyor mu hiç? Hem üniversiteyi bitirmeden nasıl bir iş bulacaktı? O konuda dayattım. Sadece seçeceği alana karışmadım. Doktor olmak istemiyor musun canımın içi? Tamam, benim için fark etmez. İstersen mimarlık oku ama mutlaka üniversiteye gideceksin. İşte o kadar. Sonunda dinledi beni. Dinlemeseydi her şey farklı olur muydu bilmiyorum. Ama ne yapabilirdim ki? Kocaman adam olmuştu artık. Onu korumak için eve kilitleyecek halim yoktu ya. Dizimin dibinden ayrılmayıp ana kuzusu olsun diye büyütmemiştim ben onu. Kaderi böyleymiş Manoli. Evlenip aile kursaydı belki daha dikkatli olurdu diyebilirsin. Belki de karısı onu durdururdu. Yo, ben de ondan aşağı kalmadım. Burada kapının önünde durup yalvardım kaç kere. Ne olur gitme oğlum dedim. Bu işler bize göre değil. Sen tek başına ne yapabilirsin ki? Çeneni kapa, beladan uzak dur. Bana çok kızdı Manoli.
Onu ben yetiştirdiğime göre öyle davranmasının sorumlusu benmişim. Şimdi neden onu değiştirmek istiyormuşum? Ben oğluma ne öğretmişim ki? Hayatım boyunca ikimiz için çalışıp çabaladım. Ona demokrasiyi öğretmeye zamanım mı oldu benim? Yalnızca iyi ile kötü arasındaki farkı öğretmeye çalıştım. Her annenin görevi de bu değil midir zaten? Doğruyla yanlışı öğretmek. Ben iyi bir insan olsun istedim sadece. Zavallı, kendi halinde bir kadıncağızdım ben. Gideceğim anne dedi bana. Ben gitmezsem onlar bulur beni. Dediği gibi de oldu. Oğlumu kıstırana kadar defalarca gidip geldiler. İşte öyle oldu Manoli. Sen hiç farkına varmadın bunların. Hayat bu, her şey olabilir deme bana. Hayır Manoli, böyle olmamalıydı. Çocuğunu doğurursun, büyütürsün, okutursun, evlendirirsin, torunların olur. Sonra huzur içinde gözlerini yumarsın. Hayat öyle olmalı Manoli. Çocuğunu öldürüp seni yapayalnız bırakırlarsa hayat sana kazık atmıştır. Kader seninle dalga geçmiştir. Ama oğlumu vuran çocuğun annesi beni anlıyor. Bunu hissedebiliyorum. O benden çekiniyor. Yolumuz kesiştiğinde hep benden kaçıyor. Başını öne eğip başka şeylere bakarmış gibi yapıyor. Ama o acımı anlıyor. O bu işteki haksızlığı görüyor Manoli. Onun için korkuyor. Bazen benden nefret ettiği duygusuna kapılıyorum. Benden niçin nefret ediyorsun kadın? Oğlun katil olduysa benim suçum mu? Bugüne kadar cezasını çekmeden serbestçe geziniyorsa ortalarda benim suçum mu? Ne istiyorsun benden? Burayı terk edip taşınmamı mı? Beni görüp rahatsız olma diye yok olmamı mı istiyorsun? Hayır! Ben yaşadığım sürece sen de oğlun da beni göreceksiniz. Nefes aldığım her gün evinizin önünden geçeceğim. Oğlunun dükkanının önünden geçerken vitrininin önünde duracağım. Beni görecek, kendinden utanacak. O da, sen de, ötekiler de hepiniz utanacaksınız. Görüyorum, görüyorum ben onu. Dükkanının önüne çıkıp bana baktığında gözlerinden okuyorum Manoli. Ara sıra benimle alay edercesine gülüyor. Öyle zamanlarda ben kızarıyorum, utanıyorum. Sanki o kurban, ben katilmişim gibi. Manoli dikkatli ol, elbisemi kirleteceksin. Dur, dur kızım dur, yırtacaksın. Of, bak ne yaptın. İplik çektirdin. Ay, ne bakıyorsun bana öyle? İyi ki yırtılmadı. Tamam, düzeltirim ben bunu şimdi. Hadi otur artık, kımıldama. O kadar sandalye var, gelip buna oturuyorsun.
Evet, çok kızdım Manoli. Ya yırtılsaydı elbisem? Kirletmeni istemiyorum. Eğer mahkemeden çağırırlarsa aniden ne derim ben onlara? Elbisem tamirde. Şimdi gelemem mi diyeceğim? Yoksa siyahlar içinde mi gitmemi istiyorsun oraya? Tamam, yapabildiğim kadar oturttum ipliği yerine. Tam aynı olmadı ama şunu da elbisenin içine çektirirsem belli olmaz. <laughs> Bunu düğününde giyerim demiştim ona. Diploma aldığı gün bana hediye diye getirmişti. Çok kızdı. Düğünümde yenisini alırım. Şimdi giy şunu. Seni siyahlar içinde görmekten bıktım artık dedi. Çıkar şunları dedi. Bütün ömrün siyahlar içinde geçti. Kimin için siyah giyiniyorsun ki? Yok oğlum, olmaz. Ben alıştım böyle giyinmeye. Birden çıkarırsam çok tuhaf hissederim. Hem herkes ne der? Herkesten sana ne anne? Herkes benden daha mı önemli senin için? Bıktım bu siyahlardan. Zaten hiç alışamamıştım. Hadi giy şu elbiseyi, şu altın broşu da tak. Çok güzel durur. Onu gelinim için saklıyorum dedim. Gelinine altın broş lazım değil, sen tak. Yoksa ben de aynısını yapmaya başlarım. Hep siyah giyinirim. <laughs> Ne komik değil mi? Babası öleli 20 sene olmuş, oğlu yas tutmaya başlayacak. Eminim yapardı da. Zaten aklına ne koysa yapardı. Bu elbise hiç giyilemedi Manoli. Cenazede de onu giymeme izin vermediler. O kadar anlattım, ağladım, yalvardım, hiç fayda etmedi. Komşular doktor çağırdı, o ikna etti beni. Giysem gerçekten yanlış mı olurdu? Of, doktorun yaptığı sakinleştirici iğne yüzünden kendimde değildim. Doğru karar veremedim. Cenazesinde bile istediği gibi giyinemedim. Ne giyeceğime karar vermek etrafa düşmezdi. Ben onlar için mi giyinecektim? Oğlum onu mu isterdi? Bu son arzusuydu. Siyah giyme artık dememiş miydi? Ama mahkemede mutlaka giyeceğim bunu Manoli. Duruşmaya gittiğimde bu kahverengi elbise olacak üstümde. Ve de altın broşum. Asla siyah giymem. Kahverengi ayakkabı, ona uygun bir de çanta alacağım. Hem de onun dükkanından. Tanık diye beni çağırdıklarında onun dükkanına gideceğim. Kapıyı açıp içeri gireceğim.
Dona kalacak. Nutku tutulacak. Seni de götüreyim. Gözlerinle gör Manoli. O kapıdan girebileceğim aklından geçmiyor onun. Hiç çekinmeyeceğim. Sakin sakin. Kahverengi bir çift ayakkabı, uygun bir de çanta istiyorum diyeceğim. 38 numara kapalı, klasik bir model olsun. Gidip getirecek Manoli. Önümde eğilecek. Ben ayakkabıları denerken yavaşça, tane tane konuşacağım. Mahkemeye giderken giymek istiyorum da. Duruşma var yarın. Tanıklık yapacağım. Oğlumun cinayet davasında. Başını öne eğecek Manoli. Ayaklarımın dibinde kala kalacak. Bana bakmaya cesaret edemeyecek. Hayır, hayır Manoli. Bu sefer ne bana bakmaya, ne gülmeye, ne de konuşmaya cesaret edemeyecek. Ensesini göreceğim. Terlediğini ve beni dinlediğini. Benim de bir oğlum vardı diyeceğim. Yaşasaydı senin yaşında olacaktı. Öldürdüler onu. Sen de hatırlıyorsundur. Kendi bahçemizde katlettiler oğlumu. Yarın mahkemesi var diyeceğim. Onlar yargılanacak. Ben de tanıklık yapacağım. Gördüm çünkü. Ben her şeyi gördüm. Önlerine geçmeye çalıştım ama ittiler. Her şeyi hatırlıyorum diyeceğim yüzüne. Kim olduğunu biliyorum diyeceğim. Esmer, uzun boyluydu. Sakalı vardı. Aynı seninkine benziyordu. Tıpatıp. Boynundan terler boşanacak Manoli. Elleri titreyecek. Kendi de tiril tiril titreyecek çünkü bildiğimi bilecek. Ama ben hiç korkmayacağım Manoli. Gidip ona söyleyeceğim. Yarın gidip artık adaletin yerini bulacağını, sonunda oğlumun katillerinin hak ettikleri cezayı çekeceklerini söyleyeceğim ona. Sonra kalkıp aldıklarımın parasını ödeyeceğim. Ayakkabılarımla çantamı alıp çıkacağım. Ondan sonraki günde aynı böyle giyineceğim Manoli. Güzelce süsleneceğim. Bütün siyahları çıkarıp atacağım. Eskiden yaptığım gibi saçımı yıkayıp tarayacağım. Tıpkı Manos'u karşılamak için havaalanına gittiğim günlerdeki gibi. Kahverengi elbisemi giyeceğim, broşu da takacağım. Tam bir hanımefendi gibi görünmek istiyorum. Karalar içinde zavallı, yaşlı bir kadın gibi değil. O gün hiç gözyaşı yok Manoli. Başım dimdik gireceğim o duruşma salonuna. Sırtım ne kadar acırsa acısın, dimdik duracağım.
O gün kimse bana acısın istemiyorum. Yürüyüp tam önlerinde duracağım ve anlatacağım. Başım dimdik. Aynı avukatlar gibi. Sesimde en ufak bir titreme olmadan. İşte böyle. Bana acımanızı istemiyorum sayın yargıçlar. Kimsenin bana acımasını istemiyorum. Sadece oğlum adına adalet yerini bulsun istiyorum. Benim istediğim intikam değil sayın yargıçlar. Ben sadece oğlumu katledenler suçlarının cezasını çeksin istiyorum. Adalet yerini bulsun. Bulsun ki onları her gördüğümde gözlerimi kaçırmayayım. Adalet yerini bulsun ki herkes neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlasın. Adalet yerini bulsun ki bir daha kimsenin oğlu ölmesin. İşte onlara böyle söyleyeceğim Manoli. O gün aynen böyle diyeceğim. Bunların hiçbiri bir daha olmasın.